Selam arkadaşlar, evime tekrardan hoş geldiniz. Bugün sabah kahvemi henüz içmedim. Farklı bir şey denemeyi planlıyorum. Son dönemlerde sosyal medyada patlama yaratan, muhtemelen evde olduğumuz için ve kahveciler kapandığı için insanlarda deneme isteği uyandıran farklı bir kahve deneyeceğiz. Dalgona kahve yapacağız. İlk başta bildiğim kadarıyla Japon bir içerik üreticisinden çıktı ve YouTube'da yayıldı, TikTok, her yerde, bütün sosyal medyada şu anda bu kahve var ve ben denememek için kendimi zor tutuyorum. Sanırım üzerindeki o kremamsı kısım çok fazla insanların dikkatini çekti. Çırpılarak yapılıyor veya mikserle yapılıyor. Çırpma süresi kişiden kişiye değişiyor. Ben de bugün kendi süremi tutacağım ve ne kadar sürede çırptığıma bakacağım. Mikser kullanmayı düşünmüyorum. Farklı bir kahve yapacağız. Ben de bugün ilk defa deneyeceğim. İsterseniz mutfağa gidip bir an önce deneyelim. Malzemelerimi hazırladım. Tabii ki tezgahta çok fazla bir şey görmüyorsunuz. Çünkü sadece 3 malzemeden oluşuyor. Granül kahve, su ve toz şekere ihtiyacınız var. Başlıyorum. Kaseye normal bildiğimiz bütün marketlerde satılan granül kahveden 2 yemek kaşığı koyuyorum. Formülü de çok basit. Hepsinden 2 yemek kaşığı. Toz şekerden de 2 yemek kaşığı koyuyorum. Suyun çok sıcak olmasına dikkat edelim. Şu an yeni kaynamış 2 yemek kaşığı suyumu da içerisine ilave ediyorum. Ve en büyük challenge burada başlıyor işte. Dediğim gibi mikserle de çırpabilirsiniz. O zaman yaklaşık 3 dakika sürüyor sanırım gördüğüm videolarda. Normal çırpıcıyla da çırpabilirsiniz. Ama ben buna inanıyorum. Yumurta çırpıcıyla çırpacağım. Ve bununla sanki daha iyi havayı içerisine aktarıp daha kısa sürede yapacakmışım gibi geliyor. Çırpmadan önce telefonumdan kronometreyi ayarlayacağım ve dakikasını tutacağım. 17 dakika bile gördüm çırpanı. Bakalım bizimki nasıl olacak? Şöyle gösteriyorum. Başlatıyorum. Hazır mıyız? Önce böyle bir koyu renkte oluyor. Daha sonra sanki içerisine yumurta beyazı koymuşuz da o şekilde katılaşmış ve rengi açılmış oluyor. Bakalım. Daha yolun çok başındayız. Başladık. Woo!
Bileğine güvenen çırpıcıyla yapsın diyorum. Şöyle bir mola vereceğim. Dakikaya bakmam lazım. 6 dakika 15 saniye oldu. Devam ediyorum ama rengi açıldı bu arada. Yani tahminimden daha çabuk oldu diye <laughs> düşünüyorum. Şimdi artık içine daha çok hava aldırıp köpüksü hale gelip daha katı olmasını sağlayacağım. Devam. Kıvamını gösteriyorum. Çok yaklaştık. Parlaklığı süper. Şu an akışkan. Biraz daha çırptıktan sonra artık o katı kıvamı alacak. Arkadaşlar sonuna geldim bence artık. Duruyor. Bakın sertleşti. Hemen durduruyorum. <laughs> Evet. 15 dakika 22 saniye sürdü. Ama arada bir dakika bence dinlenmişimdir toplasam. Şimdi normalde altına buzlu süt koyuyorlar. Yani buz ve üzerine soğuk süt koyup üzerine bunu koyuyorlar. Ben altta sadece süt içmek istemiyorum. Ona da birazcık kahve aroması katacağım. Bardağa isterseniz koyalım. Ondan sonra bir tadına bakalım. Neymiş bu dalgona kahvesi? Şöyle süslü pipetimi de koyayım içine. Üf, çok güzel gözüküyor. Şöyle bir karıştırıyorum. Görüyor musunuz? Çok iyi değil mi kreması? Ben önce bir kremanın tadına bakacağım. Şöyle. Böyle gerçekten buram buram kahvenin tadını hissediyorsunuz ve böyle hafif köpüksü bir kıvam bırakıyor ağzınızda. Şekerli bir tadı var ama yine o kahvenin acılığını alabiliyorsun. Şekerli olması belki şeker sevmeyenler için bir dezavantaj olabilir. Ama denemeye değer. Şimdi altındaki kahve aromalı sütle deneyeceğim.
Çok güzel. Beğendim. Yani arada böyle bir şekerli bir tatlı bir kahve istersem yapabilirim. Ama benim aklıma bir şey geldi. Bu köpüğü böyle güzel bir kakaolu kek veya bir pasta diliminin üzerine de dökebiliriz. O zaman da böyle bir sos niyetine çok lezzetli olabilir. Elle çırpmak biraz zahmetli olsa da şu anda evdeyiz. Yapmamak için bir sebebimiz yok. Bence denemelisiniz. Farklı bir tarif ve yaptığınızda o başarı hissiyatı <laughs> gerçekten insanı tatmin ediyor. Ben kahvemi içmeye devam edeceğim. Videomuzu beğendiyseniz her zamanki gibi beğen tuşuna basmayı, aynı zamanda abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.